Hepinize selam millet. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Fakat burada neden... Ay bir saniye bir saniye müziği açayım. <laughs> Geliyorum. Neden burada olduğumuzu söylüyorduk. Müziği gönderdim. Şimdi öncelikle bir tane takipçimi tebrik etmek istiyorum. Bana destek olduğu için sevindim açıkçası. Şuna bakar mısınız ya? Selamünaleyküm, seni seviyorum. Videoların hepsini izledim. Bir kalp atarsın artık değil mi yazmış. Cidden teşekkür ederim Yusuf Mert Eler. Sana buradan kalp yolluyorum. Hatta dur, kalbimi yollamışım. Al sana babaannenin sülalesi kadar kalp göndereceğim şimdi sana. Hatta ona da söyledim videoma geleceğini. Al sana babaannemin sülalesi kadar kalp. Bir de gülücü. Allah dur, gülücü kalp atacağız. Sana babaannemin sülalesi kadar kalp. Teşekkür ediyorum buradan sonra. Hadi diğer takipçilerime geçelim. Burada diğer takipçim Sabri Efe Gelegen. Teşekkür ediyorum sana da. Sana buradan sevgilerimi yolluyorum Sabri. Öpüyorum sana. Burada da Bahadır Kıvanç Kurt. Bahadır benim kardeşim. Oğlum benden habersiz yapmış bu yorumu. <laughs> Selam abi, ben de artık senin bir numaralı hayranınım. Teşekkür ederim Bahadır sana buradan da. Yes, senin ikinizin yorumuna da kalbi bıraktım. Teşekkür ediyorum. Hadi isterseniz videoya geçelim. Siz de böyle videoma çıkmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi de öpüyorum. Tüm hayranlarımı da öpüyorum. Hepinizi öpüyorum lan. <laughs> Bir de ben Yusuf Mert Eler'i tanımıyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan senden bir şey isteyeceğim Yusuf Mert. Arkadaşlarınla birlikte kanalıma abone olur musun? Cidden teşekkür ediyorum. Çünkü 15 abonede çok önemli bir şey yapacağız. Ve bu 15 abone özel videosunda senin ismin de bu videoda yer alacak. Hadi öptüm seni Yusuf. Evet, Mobile Minecraft'a girdik ve tekrar müzik kapamış. Şuradan açalım. Geldi. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Abi üstümüzdekiler nerede? Tekrar aynı yerden mi başlayacağız? Maceraya tekrar aynı yerden mi başlıyoruz cidden? Ciddi misiniz? Abi sırf kayıt durduruldu ve orada çıktım diye mi oldu bu ya? Yok yok yok. Tamam tamam. Galiba beni orada öldürmüşler zombiler falan. Oradan ben eşyalarımı alabilir miyim? Tamam, maceraya en baştan başlamıyoruz. En azından bizde kalanlarla başlayacağız. Bizde ne kalmış lan? Çık be. Bomboş mu? Ya biz eşyaları taşımadık ki şurada. Umarım bu da bomboş değildir. Nerede? Abi ya her şey sıfırlanmış be. Abi çok üzgünüm.
Acayip üzgünüm. Elmas bile gitti be. O kadar elmas bulduk ha. Acayip sinirlendim. Bari köyü araştıralım ya. Şu anda fakiriz gençler. Hiçbir şeyimiz yok. Mutsuzuz. Aga be. Neyse, kendimize sıfırdan bir hayat kuracağız. Her zaman birbirimize destek olacağız. Ve bu evde boş. Direkt ev yağmalamayla başladım. Gene fakir mi çıkacak lan bu ev? Allah'ım ya. Üzdü. Ben oraya yatak almış mıydım ya o bizim eve? Hiçbir şeyimiz yok. Tekrar sıfırdan bir hayata başlayacağız. Tarlamızda başlayalım. Ne de olsa bir köydeyiz değil mi? Tarla yapmaya gerek yok. Zenginiz biz burada. Yani yiyecek açısından. Şöyle ekelim havuçlarımızı. Hop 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 hop. Ek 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 ek. Al al al. Havuç ek ya, havuçlar güzel. Bir git şuradan ya. Psikopat havucu görünce geldi. Şimdi kendimize biraz odun toplayalım. Ben isterseniz hızlıca toplayayım bir. Sonra gelirim. Zıbap. Evet geldim. Bu kadar odun şimdilik bize yeter. Biz evimize mi gitsek ya? Aynen bir evimize gidelim biz. Baba zombiler gene kapılara dayanmış. Bana para ver gibiler. Biz bir evimize kaçalım. Abi bir sürü şey bulmuştuk. Her şeyi kaybettik be. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bunlar bize yeter. Biz şunları bir alalım. Bunları koyalım. Bunlar işimize yaramaz. Yarar da. Şu anda yaramaz. Şimdi şunları bir şeye çevirelim. Tahtaya, taşa falan her şeye çevirelim. Yani oduna diyeyim. Bir iki tane 4 stick yapalım. Bir kılıç. Bir de kazma. Okey. Şimdi biz piramitlere gidelim. Tekrar zengin olma şansımız yüksek. Piramitlerde. Fakat önce bir sabah olsun. Yoksa bunlar ebemize selamı söylerler. Hızlı hızlı işimizi yapalım.
Kapat abi. Hop. Yardır yardır yardır. Biz nerede doğmuştuk? Unuttum ya, oraya yakın bir yerde piramit vardı. Ah tamam, kum. Hatırlıyorum. Burada kum vardı. Kumdan da piramit olur. Ah gördüm. Lan. Beni korkuttuğun için ceza. Ah gel yan. Sen benim kadar zeki değilsin. Salak şey. Neyse biz piramitimize gidelim. Zor durumdayız. Domuz eti de yiyeceğiz. 3 tane çıktı, güzel. Şimdi şuradan yardır babam. Tahta kazmayla gidiyoruz piramite. Dikkatli olmalıyız. Vurulmamalıyız. Dur. Şuradan şuraya. Oradan çıkacağımı buraya kırarım ben. Hop hop. Tamam. Hızlıca gidelim. Zıp zıp zıbır. Az daha düşüyordum ha. Nasıl bir çukur sonra. Şimdi hatırladın. Oha. Ve alınmış halde mi? Abi rezil bir şey bu ya. Ciddi olamazsınız ya. Şu anda acayip kötüyüm ve mutsuzum. Seed'i sıfırlayasım da var ama. Yani dünyayı. Bu bir seed dünyası gençler. Yani ne diyeyim, şöyle anlatayım. Tohumla kurulan bir şey. Bir anlayan anladı ya. Anlamayan es geç. <laughs> Şunlarla kum taşıyla çıkmaya çalışalım. Hazır şurada taş varken taş da alsak mı lan? İşimize yarar ha. Bir de buranın altı bir madene gidiyor dediler. Bakalım doğru mu? Şurada bir tane TNT'ler var. Bak şurada. Keko TNT. Bak bak bak, gördünüz mü? Bak TNT. Full. Buranın altı bir maden açılıyor dediler. Doğru mu lan bura? Yalan lan. Nereden gelmiştik? Dur. Acayip karanlık şu an. Heh. Şuradan. Şunlarla geri çıkalım. Lan bitti hemen ha. Şimdi şeyleri daha anlaşılıyor. Kıralım.
Vallahi yaramıyor kum taşı içme. Bir de az önce sesim gittiyse özür dilerim. Hoparlörü kapamışım elimle. Hop zıbap zıbap lan. Ah be. Şunları da al. Lan. Oha, kim de dedim bu kadar fazla vuruyor. Hayır hayır hayır, git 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 git. Ölmeyek. Ay ay. Ölme. Diyeyim. Gideyim. Şu anda biraz mutsuzum. Moralim yerinde değil. Ama yorumlarınızla moralimi yerine getirebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Takipçilerimi tanıdım. Eğer siz de bunlardan biri olmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Bir tane karar verdim. Siz istemezsiniz bile ben size başlayacağım. Çünkü yani bu yoksullukta yaşamak Minecraft'ta imkansız. Neyse. Hepiniz çok seviyorum. Minecraft serisi başlayacak. Bunun gibi olacak. <laughs> Aynı seed'de olacak. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye değil. Hadi gidelim kendimizi öldürelim. Oh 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 oh. Bye bye.